Güvenli bölge için çağrıda bulunanlar var ve bu e, ben yani en e, yani askeri ve istihbarat danışmanlarımla oturup bunu e, detaylı bir şekilde gözden geçiriyorum genelde ve e, genelde bunu gözden geçirdikten sonra farklı farklı plan alternatiflerini değerlendirdikten sonra e, bunun e, verimli olmayacağını karar verdik, veriyoruz. Çünkü IŞİD'in uçakları yok. Dolayısıyla bizim e, yani gerçek bir e, güvenli bölge bizim sahada e, askerler bulundurmamızı gerektirecek. Ve yani bu güvenli bölgeye kim girecek, kim gire çıkacak, bu bir mıknatıs mı olacak daha fazla terör saldırıları için veya çok kaç tane personel gerekecek bunu e, yapmak için, ne zaman bitecek? Bununla ilgili birçok soru ortaya çıkıyor. Eğer insanlar e, tabii ki de kendi fikirlerine sahip olabilirler, e, spesifik bir plan sunabilirler. Eğer onların danışmanları benim danışmanlarımdan daha iyi olduğunu düşünüyorlarsa, benim genelkurmay başkanımdan daha iyi olduğunu e, düşünüyorlarsa, o zaman onlarla görüşmeye hazırım.